Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün 22 Kasım Cumartesi günü Gulfstream Park yarışları ile karşınızdayız. Tekrar bugün Gulfstream'de 9 koşulu program olacak. Bunların 5 tanesi sentetik pistte yapılacak. Diğer kalan 3 yarış ise kum pistte koşulacak. Bugünkü program genelinde çok ciddi iki tane tek yazılabilecek, banko kullanabilecek atlar yarıştan çıktığı için aslında kartlar tekrardan dağıtıldı diyebiliriz ve programı gayet cazipleştirdi diyebiliriz. Biz hava ve pist durumunu görelim. Öncelikle hava gayet güzel şu anda Gulfstream Park bölgesinde. Güneşli, çim pisti yarışlarımız yok ama onun yerine sentetik yarışlarımız mevcut. İki pistte, kum ve sentetik pist olmak üzere ikisi de yarışlara gayet müsait. Altılı Ganyan şablonlarımızı görelim yarışların yorumunu yapmadan önce. Ki altılı ganyan şablonlarımızda görüyorsunuz. Üçüncü ayaktaki Safkan 8 numarayla koşacak olan Safkan Only the Lonely isimli Safkan. Bugün benim birinci altılı ganyanda kullandığım bir banko isim ve aynı birinci altılı ganyanda 6. ayağında ki çok büyük bir favori olan 6 numaralı Local Knowledge'ın yarıştan silinmesiyle beraber yarış aslında çok denk atların bir arada koşmasına sebep oldu ama ilginç bilgiler vereceğim o yarışla ilgili size. O yarışı 5-4 geçtik. İkinci altılı ganyana geldiğimiz zaman ilk üç ayağımız zaten birinci altılı ganyanın aynısı, ilk o üç ayağa denk geliyor. Ama son koşuda 10 numaralı safkan olan Street View'u bugünün en şanslı bankosu olarak siz yarış severlere ikinci altılı ganyan için sundum ki o yarışa geldiğimiz zaman da bu koşunun gerekli bilgilerini size vereceğiz. Neden bu safkanı banko kullandığımızı anlatacağız. Bu kupona QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kuponlara ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer yabancı yarış yazarlarımızın kuponları ve yorumları da aynı bölgede bulunmakta. İstediğiniz atı ekleyip çıkarma yaparak bu kuponlara iştirak ediyorsunuz. Hiç zaman kaybetmeyelim. Bu bizim sözümüzdür ki günün birinci koşusundan altılı ganyan koşularını yorumlamaya başlayalım. Günün birinci koşusu önümüze bir 25 bin dolarlık ve iki yarış kazanmamış atların 1200 metre kum pistte koşacağı bir yarışla geliyor ki bu yarış bence denk bir yarış ki benim ilk şanslı ismim 4 numarayla bu koşuya katılacak olan Lucky Old Sun isimli safkan olacaktır ki bu safkan son yarışında bir üst grupta koştuğu yarışta öndeki tempoyu hayli hayli yüksek bir şekilde presleyerek koşuyu kazanmak istemesi o gün için elinde olan bütün enerjiyi kaybettirdi. Bence bugün yarış çok da hızlı gidecek gibi gözükmüyor ve önlerde kendini konuşlandırarak bir yerlere gelen bu safkan bence bugün şansını gayet iyi bir şekilde artırdı. Koşunun ikinci şanslı ismi bu koşuya 2 numaraya katılacak olan Three Little Birds isimli safkan olacak ki son koştuğu koşuda Maiden Claiming 12.500 dolarlık yarışı gerçekten iyi bir dereceyle kazandı ve o gün 6 boyluk fark yaparak diğer rakiplerine tabiri caizse uzak fark yaparak koşuyu kazandı ve o gün bugünkü bağlantılarından Jorge Delgado tarafından bu at alındı. Bugün için ilk defa kazananlarla koşuyor ama gerçekten kazandığı yarış görünmeye değerdi ve o yüzden ikinci sıradan 2 numaralı Three Little Birds isimli safkanı kullanmak istedim. Koşunun 3. şanslı ismi bu koşuya 5 numarayla katılacak olan Back in the Saddle olacak ki bu safkan aslında daha çok çim pistte start alan bir safkan. İlk defa kuma dönüyor. Daha önce hiç bu pistte ve bu mesafede almamış kumda yarış ve uzundan kısaya dönüyor. Yani birçok yeni şeyi ilk defa yapmaya çalışacak olan bu safkan Türkiye'de favoriler arasında yer alıyor. Ben çok güvenemediğim için 3. sıradan siz yarışseverlere önerdim. Koşunun sürprizini ise bu koşuya 1 numarayla katılacak olan Beer Claw Necklace isimli safkandan beklemekteyim ki son iki yarışında yaptığı dereceler, hatta 3 yarışında gerçekten buraya fazlasıyla yetiyor. Ama bir start çekmesi ve 1200 metre olması ve yarış başladığında gerçekten çok tempoya girememesi bence atın dezavantajı. Biraz daha dış start çekmiş olsaydı daha önlerde bu safkanı değerlendirebilirdim. Ama bugün için 1 numaralı Beer Claw Necklace benim 4. şans verdiğim isimdir. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu aynı zamanda 12.500 dolarlık bir satış meydanı ki bu yarışta 1100 metre sentetik pistte karşımıza çıkıyor. Aslında iki atın tekrar karşılaşması, bu iki atın tekrar bu yarışlara girmesi o iki at arasında gözükse de bu tarz ucuz maiden satış koşularında genelde sürpriz sonuçlara gebe olabiliyor. Her ne kadar ilk şanslı isim 3 numaralı koşuya katılacak olan Liz Loves Shopping olsa da bugün için dış kulvar avantajını kullanacağı için bir adım önde duruyor 1 numaralı safkana göre, 1 numaralı Mitril'e göre. O gün her ne kadar Mitril bu safkanı geçmiş olsa da 3 numaralı Liz Loves Shopping bugün onun dışından start alacak olması durumunda bir tık önde ve ben ilk sırada 3 numaralı Liz Loves Shopping isimli safkanı önerdim. İkinci sırada yine geçen yarışta koştuğu ve o gün için bu safkanı geçtiği 1 numaralı Mitril olacaktır ki bu safkan bir start çekmiş. Bugün bakalım nasıl bir taktik deneyecek. Çok hızlı bir safkan değil. Eğer çok hızlı bir şekilde önlerde yerini alamazsa biraz dezavantaj yaşayabilir. Ama koşu 3 ve 1 isimli safkanlar arasında geçiyor. Ben bu koşuda bu iki safkanın birbirlerini yıpratması konusunda biraz ön yargılıyım. O yüzden daha fazla at yazdım. Daha fazla yazdığımız atları ise 3. koşudan sonra altılı ganyan şablonumuzda göreceksiniz. Ve orada detaylı bir şekilde o atları söyleyeceğim. Ama 10 numaralı safkan var ki Baby Lala isimli safkan burada mutlaka dikkate alınması gereken bir safkan. Bugüne kadar Woodbine Hipodromu'nda çok daha üst gruplarda koşan safkan ilk defa artık 12.500 dolarlık bir satış meydanına geliyor. Bence daha önce koştuğu sert rakiplerin yanındaki yarışların %50'si dahi yapsa safkan buradan iyi bir sonuçla ayrılabilir. Mutlaka 10 numaralı Baby Lala'yı kuponlarınızda bulundurun derim. Geçelim günün 3. koşusuna ki günün 3. koşusu bir banko isimli bir banko safkanı sizler için burada kullandım. Kim o? 8 numaralı bu koşuya katılacak olan Only the Lonely isimli safkan gibi bu safkan geçen yarışında atların arasında kalmasına rağmen gayet iyi bir mücadele örneği göstererek düzlükte yaptığı ataklarıyla, sıklaşan, güçleşen ataklarıyla ikincilikten ayrılırken gerçekten enerjili bir şekilde yarışı bitirdi. Ben bugün için bu ekürüde ikinci yarışında, üçüncü yarışında atların daha iyi koştuğunu daha önce de şahit olmuştum. O yüzden 8 numaralı Only the Lonely isimli safkanı bugün altılı ganyan kuponlarına banko olarak önerdim. Hiç zaman kaybetmemenin dışında altılı ganyan kuponlarını hatırlamak gerekirse birinci altılı ganyan kuponunda ilk ayakta 5 at bulundurduk. İkinci ayağı kalabalık tuttuk ve sıralamamız ekranda gözüküyor. Üçüncü ayakta ise 8 numaralı safkan Only the Lonely isimli safkanı bu koşuda banko olarak bıraktık ve dördüncü koşu itibariyle ise ikinci altılı ganyan başlayacak. Bu kuponlara QR kodunu oluşarak ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz atı ekleyerek, çıkarabilerek bu kuponlara iştirak ediyorsunuz. Yine tekrar hatırlatmak gerekirse bitalih.com hazır kuponlar bölümünden diğer yabancı yarış yazarlarının yorum ve altılı ganyan şablonlarına da ulaşabiliyorsunuz. Geçelim günün diğer yarışı olan dördüncü koşusuna ki günün dördüncü koşusu 1670 metre Sentetik pistte yapılacak bir yarış. Bu yarışta aslında koşunun iyi favorilerinden olan 6 numaralı Cortafuego yarıştan silindi. Cortafuego'nun yarıştan silinmesi aslında koşuyu da allak bullak etti diyebilirim. Çünkü gerçekten güvenilen safkan 6 numaralı Cortafuego'ydu. 5 numaralı Looking and Roses her ne kadar sabah ganyanında 2,5 lira gözükse de bence ekürisinin desteğiyle bu oranı almıştı. Şu an için bakalım nasıl bir yarış bizi bekliyor. Ben yine ilk şanslı isim olarak 5 numaralı Looking for Roses'ı kullanacağım ki 8.000 dolarlık bu yarış klasmanında daha önce koştuğu iki yarışında da ikincilik elde etmiş olan Safkan istikrarlı bir şekilde yarışmaya devam ediyor. Ama bu Safkan'ın önde kalabilmesi gerekiyor yarış kazanabilmesi için ya da tempoya girmesi gerekiyor. Bakalım bugün için 5 numaralı Looking for Roses isimli Safkan'a o şansı verecekler mi? Koşunun ikinci şanslı ismi bu koşuya 2 numarayla katılacak olan Fredericksburg isimli Safkan olacak ki bu Safkan'ın 8.000 dolar 2 yıllık diğer satış koşusunu kazandıktan sonra bir üst gruba gelmiş ve Starter Allowance grubunda 7. olmuştu ki o gün için zaten o yarış çok çok üst bir derece bu Safkan için. Ben o günkü yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. 2 numaralı Fredericksburg burada hızlı gidecek olan bu yarışta mutlaka bir yerlere gelecektir. Şu andaki ganyanı 1'e 12 olan bu safkanı mutlaka kuponlarınızda bulundurmanız gerekiyor. Koşunun sürprizini ise bu koşuya 8 numarayla katılacak olan Sugar Buzz'dan beklemekteyim ki koşunun son 2 yarışına baktığımız zaman ya da hatta son 3 yarışına baktığımız zaman gerçekten üst gruplarda start almıştı bu safkan ki bugünkü bu koşudan silinen favorilerden Cortafuego'nun hemen arkasında yarışı bitirmişti o gün için. Ben tekrar sevdiği klasa ve sevdiğim piste geri dönen 8 numaralı Sugar Buzz'u burada sürpriz hanesinde 3. sıradan öneriyorum. Biraz kalabalık tuttuğum bir yarış. Diğer sıralamayı öğrenmek istiyorsanız Altılı Ganyan kuponumuza göz atabilirsiniz. Geçelim günün diğer yarışı olan 5. koşusuna ki koşu 1700 metrede yapılacak olan bir iki yaşlı maiden. Aslında kağıt üzerinde kolay gibi gözüken ama birbirine denk atların bir arada start alacağı bir yarış bu. Ben 5 numaralı Keepsake Box isimli safkanı son koşusunda gerçekten çok beğendim. Ama sonlara doğru düşen temposu da biraz soru işareti yarattı bende. O yüzden yanına at yazma kararında bulundum ki 5 numaralı Keepsake Box her ne kadar negatif bir yarışı sergilemiş olsa da bugün için benim ilk sırada önereceğim safkan. 1 numarayla bu koşuya katılacak olan Call Me Precious aslında bir practical joke temsilcisi ve mesafe uzadıkça daha da iyi koşabilecek bir at. Bugün için Üzerinde Nick Juarez'i görüyoruz ki Brian Lynch'in gerçekten sevdiği bir jokeydir Nick Juarez ki bugüne kadar Kentucky Downs'ta koştuğu o çim yarışında da başarılı bir sonuç almış olan bu safkan bence bugün sentetik pistte ben koşarım derse bu koşuyu kazanmaya da çok yakın. Koşunun üçüncü şanslı ismi 8 numarayla bu koşuya katılacak olan ve Pletcher'ın train ettiği Beautifully Justify olacak ki bu safkan Justify temsilcisi ve tam bir çim atı pedigrisine sahip. Bakalım ilk startında nasıl bir sonuç alacak Beautiful Justify. Fakat bir Todd Pletcher gerçeği var ve adam iki yaşları gerçekten yarışlara çok iyi hazırlıyor. Bakalım bu yarıştan nasıl bir sonuç alacak 8 numaralı Beautiful Justify. Koşunun sürprizini ise bu koşuya 6 numaraya katılacak olan Colonial Sense isimli safkandan beklemekteyim. Kış Şampiyonlar Meeting'de Riley Mott gerçekten enteresan atlarla enteresan yarışlar kazanan bir antrenör. Aynı zamanda Bill Mott'un da oğlu. Bence geçen yarışında startta ufak tefek problemler yaşayan bu safkan bugün daha çok kazandığı tecrübeyle bu yarışta iyi bir yerlerde gelecektir diyorum. Ve mutlaka kuponlarınızda bulundurmanızı öneriyorum. Ben bu koşunun çok denk olduğuna inandığım için bu koşuyu altılı ganyan kuponumda kalabalık tutacağım. Bir sonraki yarıştan sonra da altılı ganyan kuponumuzu tekrar göreceğiz. Geçelim günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu bir açık yarış. İki yaşlı atların bir açık yarışı ki bu yarışta gerçekten geleceği çok parlak olan Local Knowledge isimli safkan silindi. Local Knowledge'ın silineceğini aslında az çok duymuştuk dün. Bugün için koşuyu biraz daha lokal atların bir arada koşacağı bir stake yarışına çevirdi bu olay. Ben burada 5 numaralı Rammas'ı küçük kuponlara banko olarak öneriyorum. Fakat yanına at yazmak isteyenler varsa ise ekürülerden 4 numaralı Hammond isimli safkanı öneriyorum. 5 numaralı Hamas yaptığı, yani 3 aydır ara vermiş olsa da yaptığı işlerde gerçekten çok fit duruyor. Kendinden emin işler yapıyor ve bugün burada kayıtlı olan diğer ekürüsü Kamigo'nun dışında yaptığı işlerin hepsinde bu safkana hakim oluyor ki bu safkan buradaki koşan 1 numaralı Thunder Chuck'ı da çok kolay geçmiş bir safkandı. Koşuda 5 numaralı Ramos'un aynı zamanda çamur bir pistte 4 numaralı Hammond'u da kolay ekarte ettiğini sizlere hatırlatmak isterim ama o gün pist biraz çamurdu. Bakalım kuru pistte nasıl bir sonuç alacak? Ben 5 numaralı Ramos'u küçük kuponlara banko olarak öneriyorum. En yakın rakibi ise Ekürülerden 4 numaralı Hammond isimli safkan olacaktır. Bugünkü altılı ganyan kuponlarımızı tekrar hatırlatmak gerekirse birinci altılı ganyan kuponunu görüyorsunuz. Ekranda yer alıyor.
Üçüncü ayakta 8 numaralı safkanı banko olarak kullandık. Altıncı ayakta 5 numaralı safkan alternatif olarak banko olarak kullanılabilir ve kupon biraz daha cazip hale getirilebilir. Aynı şekilde ikinci altılı ganyanda da birinci, ikinci ve üçüncü ayaklar birinci altılı ganyanda aynı koşullara denk geldiği için orada da 5 numaralı Rammas isimli safkanı Türk kuponlara, daha idareli kuponlara banko olarak bırakabilirsiniz. Geçelim günün diğer yarışı olan 7. koşusuna ki günün 7. koşusu önümüzde çok da denk atların bir arada olabileceği bir 10.000 dolarlık satış koşusu olarak geliyor. Bu koşuda 3 numarayla katılacak olan More Than Glory artık bu koşuyu kazanmak için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü son koştuğu yarışındaki atlar gerçekten bu grubun çok üzerinde bir at grubu. Bugün için eğer o yarışları yansıtırsa 3 numaralı More Than Glory bu yarışı kazanır diyorum ki rakipleri kim olacak derseniz ilk önce 2 numaralı Tinta Roja'dan bahsetmek isterim ki Tinta Roja genelde önlere yakın bir pres şeklinde koşup yarış kazanan bir safkan. Son yarışında biraz startı ağır aldığı için önleri akamayıp 5.lik elde etmişti ki o yarışını ben asla ölçü almıyorum. Bugün değişen jokey Miguel Vasquez'le bu yarışı kazanabilecek diye bir potansiyele sahip ki Bio Chapman bu atı da çok sevdiğini ayrıca biliyorum ki Bio Chapman bunun antrenörüdür. Geçelim 3. sıradaki safkanı, o da 6 numaralı bu koşuya katılacak olan Sal's Dream Girl olacak ki bu safkan gündüz ganyanlarında 1'e 6 çıkmış. Fakat buradaki birçok atı da mağlup etmiş bir safkan. Bence önlerde yapacağı konuşlanmayla beraber bu yarışı lehine çevirebilir ki Sal's Dream Girl ile ilgili şöyle bir istatistik vereyim. Bu mesafede koştuğu 17 yarışın 5'inde birincilik elde etmiş, 3'ünde de ikincilik elde etmiş. Hemen hemen yarısında, yani koştuğu 17 yarışın yarısında bir ikinci olmuş 6 numaralı Salsa Dream Girl. O yüzden mutlaka kuponlarınızda bulundurmanızı öneririm. Koşunun sürprizini ise koşuya 5 numarayla katılacak olan ve hazırlıkları gerçekten daha güzel olan, son yarışına göre daha güzel olan One of One isimli safkandan yana kullanmaktayım. Geçelim günün diğer yarışı olan 8. koşusuna. Günün 8. koşusunda başka bir maiden bizi bekliyor ve çok enteresan bir grup bir araya gelmiş. Benim ilk şanslı ismim bu koşuya 1 numarayla katılacak olan Inspect for Charlie isimli safkan olacak ki bu safkan Saratoga bölgesinde, New York bölgesinde koştuğu yarışlarda bayan jokey Katie Davis'in altında çok ciddi yarışlar yapmış. Bence değişen jokey çok büyük bir avantaj. Şu anda bile 15'lik ganyan verse de değişen jokeyinin da pozitifliğiyle beraber benim kuponumda ilk sırada yer alacaktır. 1 numaralı Inspect of the Charlie isimli safkan. Tabii ki rakipleri mevcut. İlk rakibi 6 numarayla bu koşuya katılacak olan Replin olacak ki bu safkan 16 yarıştır meydandan çıkamamasına rağmen 8 tane ikincilik ve 4 tane üçüncülük elde etmiş bir safkan. Kağıt üzerinde koşu kazanmamayı sevse de belki bugün şeytanın bacağını kıracaktır bu safkan. O yüzden ikinci sıradan 6 numaralı Replin'e bir şans daha vermek istedim. Koşunun 3. şanslı ismi bu koşuya 7 numarayla katılacak olan Eleven Bravo olacak ki bugünkü rakiplerinden Shotgun ve Replin'e geçilen bu safkan o gün için sonlarda çok da iyi ataklarda bulunamadı. Çok da böyle istediği yerlerde duramadı. Yani bugün Patrick Husband'ın oğlu olan Manuel Husband'la beraber daha iyi bir, daha sert bir binişle bu yarışa gireceğini düşünerek bir kez daha şans vermek istiyorum 7 numaralı Eleven Bravo isimli safkana. Koşunun sürprizini ise 4 numaralı Complete Response'dan beklemekteyim. Bu koşuda büyük favori olarak giren 2 numaralı Dati'yi geniş kuponumda bulundurdum. Fakat Miguel Clement babasını kaybettikten sonra ilk defa Florida bölgesine geliyor ve Florida bölgesine çok geç geldiği için eleştirilere tabi tutulan bu trainer atları biraz geldiği gibi koşmaya çalışıyor. O biraz dezavantaj yaratıyor kendisine. Bugün için ben geri planda tuttuğum bu safkanı Miguel Clement'in daha sonra kayıtlı atlarında belki daha fazla şans vereceğim ama bugün için çok çabuk geldi Florida bölgesinde çok erken koşmaya çalıştığı için bu safkanı 5. sıradan veriyorum. Çünkü Florida adapt olunması zor bir state'tir. Geçelim günün diğer yarışı olan 9. koşusuna ki günün 9. koşusu gerçekten çok süratli atların bir arada olduğu enteresan bir yarış. Neredeyse hemen hemen koşan tüm atların 1-2 at hariç hepsi önde gitmeyi seven ciddi kafa kafaya çıkıp yarışı bitirmek isteyen atlar. Ben bugün için bu yarışta çok büyük avantaj elde edeceğini düşündüğüm 10 numaralı Street View isimli safkanı banko olarak öneriyorum ki son yarışında Grup 2 yarıştı. Gerçekten Amerika'nın en iyi sprinterlerine denk geldi o gün. O yarışta başarılı olamamasını zaten çok büyük bir problem olarak görmüyorum. Ama ondan önce iki yarışı var ki bu mesafede birinde birincilik, birinde de üçüncülük elde etmiş. O yarışlardan birinin %50'sini dahi yapsa bugün bu safkan bu grubu kolaylıkla mağlup edebilir. Altılı Ganyan, yani 9 koşulu yarış programı böyleydi. Altılı Ganyan kuponlarımızı tekrar hatırlamak gerekirse bugün birinci Altılı Ganyan ve ikinci Altılı Ganyan olmak üzere iki kuponumuz mevcut. Birinci Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 8 numaralı safkan Banko. Son ayağında 5 numaralı Rames isimli safkanda küçük kuponlara banko olarak kullanılabilir. İkinci Altılı Ganyan kuponunu görüyorsunuz. Gene 3. ayakta 5 numaralı safkan eğer kupon bedeli yüksek geliyorsa 5 numaralı safkanı banko olarak bırakabilirsiniz. Ama günün gerçek bankosu işte son ayaktaki 10 numaralı Street View olacaktır. Bu koşuda Bu kuponlara QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kuponlara ulaşabiliyorsunuz. Diğer yabancı yarış yazarlarımızın da yorum ve alternatif görüşlerine orada göz atabiliyorsunuz. Hepinize bugün için Gulfstream Park yarışlarında bol şanslar diler. Haftaya görüşmek üzere dilerim. Kolay gelsin.